Diploma sahte.
Yok canım, o sen değilsindir.
<laughs> Hava kirli ve bu kirler havada kalmıyor sadece. Cilt ne kadar kurursa kendini korumak için o kadar yağ üretiyor. Ya şu şey yok muydu?
Ne, nasıl yapılıyor? Bir göster bir.
Ben biliyorum onu artık profesyonel yapıyorum.
Söyle ya, göster.
Neydi ya? Oy. Evet, ben bunu yapmak istiyorum. Tamam, ne diyecektim? Kompozisyon. Ay neydi ya? Ben orada da onu unutmuştum. Bunu çakabiliyorum da. Tek doz eczacı, anti-pollution kozmetikler. Tamam. Oldu mu?
Derya hoş geldin.
Hoş buldum Talha. <laughs> Başta niye yutkunduysam o kadar. Bir dakika baştan. Söyle.
Hoş geldin.
Hoş buldum Talha.
Ben Caner'den mikrofonu çaldım bugün.
Tamam.
Bugün kameraman ve arka ses olarak iki farklı insanla birlikteyiz. Bugün çok farklı bir konu konuşacağız sanıyorum. Önce şey sormak istiyorum. Nerede okudun sen fakülteyi? Nerede bitirmiştin?
Ben 2015 Hacettepe Eczacılık'tan mezun oldum diyecektim. Ay öyle bir şey yok. 2015 Ankara. Ay, ben niye heyecan yaptım ya? Öğrencilik yıllarıma gittim. Dur bir dakika.
Ben mezun olmadım aslında.
Bana bir daha söyleyebilir misin? <laughs> Diploma sahte. <laughs> Baştan sorabilir misin lütfen?
Yok canım, o sen değilsindir. <laughs>
<laughs> Baştan sorabilir misin? Ya.
Nerede okudun?
<clears throat> Ben Hacettepe Eczacılık Fakültesi mezunuyum. Orada okudum.
İzmir'e ne zaman geldin?
İzmir'e çok oldu geleli. Yani bana hep şu soruluyor. Sen İzmir'den niye Ankara'yı tercih verdin? Ben de hep şunu diyorum. Baştan sona doğru sıraladım. Hangisi gelirse Ankara geldi, oraya gittim.
Denk gelene gittim.
Hani öyle çok planlayarak gittiğim bir aslında bölüm de değildi. İl de değildi. Hani öyle çok zaten genel hayatımda da ben hani bir şeyi çok aşırı irdeleyip gittiğim değil. Hani biraz daha akışta yaşamayı seviyorum.
Şunu soracağım sana. Şimdi hem Ankara'da okumuşsun hem İzmir'i biliyorsun. Şimdi biliyorsun İzmir'in ünlü körfez kokusu var. Buranın ünlü bir çevre kirliliği.
Evet.
Yaza doğru giriyoruz bu videoyu çekerken. Yavaş yavaş bizim eczanelere doğru gelmeye başladık.
Evet.
Sen de benim eczane yakın biliyorsun.
Karşıyaka'da başladım. Evet.
Hissetmeye başladın mı o kokuyu?
Evet. Bir de içeride nasıl çıkartacağımızı da anlayamıyoruz.
Felaket.
Hani klimamı açsak, kapımı açsak, kapıyı mı kapatsak?
Peki Ankara'da böyle bir özel bir tür kirlilik var mı?
Ankara'da vardı. Şöyle vardı özellikle. Şimdi Ankara'da aslında çok büyük böyle Ümitköy tarafları falan bayağı uzakta kalıyor şehir merkezine. O yüzden nispeten daha temiz oluyor. Ama bizim bulunduğumuz bölge, bizim kampüs Sıhhiye'deydi. Sıhhiye zaten kirlilik oranı en yüksek olan bölge seçilmişti. Hatta benim gittiğim dönemde annem babam da öyle diyordu. Bak Sıhhiye'de ama <laughs> kirlilik oranı biraz yüksekmiş falan. Ya o kirlilik, oradaki hava kalitesi çok düşük.
Peki İzmir'de ve Ankara'da işte iki çeşit kirlilikten bahsettik. Bunların böyle bizim üzerimize, en azından cildimiz üzerine etkili olduğu noktaları var mı? Sen o dönemlerde bir şey yapıyor muydun bunun için?
Şimdi şöyle oldu. Aslında hani biraz dolaylı yoldan oldu benimki de.
Bizim bitirme tezlerimiz oluyor. Sen de biliyorsun. Hani 5. sınıfın sonunda mezun olabilmek için bitirme tezlerini tamamlamamız gerekiyor. Biz bitirme tezlerini şöyle seçiyoruz. Hani baştan sona doğru konular belirleniyor. Ortalamaya göre sıralanıyorsunuz. Sonra yüksekten düşüğe doğru onlar tezlerini seçiyorlar. Size hangisi gelirse. Ben de kozmetiği çok seviyorum. Çünkü şundan dolayı çok seviyorum. Hani birazcık ilaçlar insanların hani hastalığına çare buluyor. Evet, çok mucizevi bir şeyler oluyor ama hep bir hastalık üzerine ilerliyor ya. Kozmetik bana daha renkli, daha kokulu. Hatta bizim lablarda ruj yaptığımız laboratuvarlar oluyordu ya, krem yaptığımız laboratuvarlar. Benim en çok eğlendiğim onlardı. Sonra dedim ki bitirme tezi zulüm olmasın bana, biraz eğleneyim. O yüzden bitirme tezini de ben anti-pollution kozmetiklerde aldım. Yani kirlilik karşıtı kozmetikler. Aslında biraz hem ortama çok uyum sağladı hem de kozmetik olduğu için ben eğlenmiş oldum. Sonra ben o dönem onu fark ettim. Dedim ki hava kirli ve bu kirler havada kalmıyor sadece. Saçımıza işliyor, cildimize işliyor, hatta tırnaklarımıza bile işliyor. O yüzden buna bir yerde engel olmamız gerekiyor veya arındırmamız gerekiyor.
Peki. O zaman ben bunun detayını sormadan sana şununla ilgili bir şey soracağım. Ben öncelikle laboratuvardayken şöyle bir gaflette bulundum. Yaptığımız parfümü ben onu boynuma böyle bir ufak sürme gafletinde bulundum ve bütün gün kokarca gibi kokmuştum. Çünkü yapamamışım da yani geçemedim de zaten oradan.
<chuckles> <chuckles>
Senin böyle bir dermokozmetik özelinde veya kozmetik üretim şeyinde özel bir laboratuvar anın var mı? Çünkü sonra daha ciddi bir şey geçeceğim, daha ciddi bir soru soracağım. Önce bunu dinlemek istiyorum.
Ya aslında laboratuvar bence bizim en hani mutfağını gerçekten hissettiğimiz eczacılığın. Ben o yüzden çok seviyorum laboratuvar derslerini, seviyordum da. Ya ben normalde arkadaşlarımın en çok benden şikayeti bir yerlere geç kalmaktı. Benim hiç geç kalmadığım yer laboratuvarlardı. Çünkü severek gidiyordum ya, o yüzden hiç geç kalmadım laboratuvar derslerine. Bir anım var ama o da hani aslında tam bana ait değil. Şimdi bizim pratik sınavlarda kurayla seçiyorsunuz. Kurayla seçtiğiniz numarayı gidip bankonuzda bekliyorsunuz. İşte atıyorum 6 numara çıktı. Gidiyorsunuz bankonuza, önünüzde bir kağıt oluyor. İşte farmakopelerden çıktılar oluyor. Farmakopeler de bizim anayasamız gibi düşünün. Hani bütün bilgileri, bütün kanunları içeren kitaplar oluyor. Gidiyoruz işte o farmakopelerde atıyorum bana mesela işte öksürük şurubu çıkmıştı o dönem. İşte 6 yaşında bir çocuk, kilosu bu ağırlıkta ama ateşi var ama portakal sevmiyor, çilek aromalı bir şeyler yapmamız istenmişti. Şimdi ben hazırlıyordum. Arkada da arkadaşıma tablet basma çıkmıştı ama karamürver ekstreli bir tablet çıkmıştı.
Şimdi tablet basmada da şu oluyor. Gidiyorsunuz, o tablet tozlarını fırınlamanız gerekiyor ki hiçbir şekilde nem kalmasın. Tablet makinesi basıldığında hani onlar kalıp şeklinde çıksın diye. Bir de bize şey yapıyorlar, zaman kısıtlaması oluyor. O fırına gidebilmek için, çünkü birçok kişi olmuş oluyor orada. Fırına gidebilmek için şey diyorsunuz işte, hocam benim her şeyim tamamlandı, ben fırına gidebilirim. Arkadaşım da tam arkamda. Dedi ki hocam dedi benim tamamlandı işte, ben fırına gidebilirim, ürünü fırına göndereceğim. Aldı getirdi. Ben şey düşünüyorum. Şimdi karamürver ekstresi. Şimdi ekstre sıvı bir şey. Ama o fırınlayıp geldi. Ben de hani kendi şurubumu yaparken arkadaşımı düşünüyorum bir anda. Diyorum ki hani sen fırına götürdün, bir daha fırınlayamazsın o tozu. Ama ekstra sıvı bir şey damlatacaksın. En son hani bizim arkadaşımızla o dönem en nefret ettiğimiz koku karamürver ekstresinin kokusu olmuştu. Çünkü sıvı bir şey tekrar döktüğü için orası sıvılaşmıştı. Tozu bir daha fırına götüremeyecekti.
Kaldı değil mi?
Kaldı. Yani biz hepimiz hani bir de çırpınmasını görmeniz lazımdı.
<laughs>
Hani hocam ekstre diyor, hoca şey diyor fırına gitti ama diyor. Bir daha götürme şansın yok. O yüzden.
Seninle bu konu üzerine laboratuvar anıları olarak ayrıca bir video mutlaka çekelim.
Ay çok sevinirim. Benim çok var ya. Yani var evet.
Tamam. Peki o zaman şu hava kirliliği konusuna dönüyorum.
<chuckles> Ha, tamam evet.
Şimdi bu hava kirliliği konusunda ben bildiğim kadarını söyleyeyim size. Sen üstüne bir de bitirme tezi yazmışsın.
Hı hı.
Ben sadece bir eczacı yorumu olarak söyleyeyim. Genelde cilt üzerine etkileri biliyorsun oksidasyonla, serbest radikallerle genelde görüyoruz veya işte DNA kırılımıyla görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Burada hava kirliliğinin, ses kirliliğinin, ışık kirliliğinin, bu tarz kirliliklerin cildimize yaptığı etki aslında ne? Yani sen tezinde ne söyledin? İzleyicilerine ne söylemek istersin?
Hı hı. Şöyle aslında anti-pollution kozmetikler yani kirlilik karşıtı kozmetikler. Amaç senin dediğin gibi mesela o havadaki egzoz gazlarından, nanopartiküllerden cildimiz kirleniyor. Aslında sadece cildimiz değil, başta da bahsettim, saçımızda, tırnağımızda kirleniyor. Amaç bu kiri arındırmak oluyor. Şimdi benim tezimde de ilk bahsettiğim konu bu kirlerden veya bu zararlı etmenlerden nasıl uzaklaşabiliriz? Şimdi ilk başta bir dışarıdan müdahale, bir de içeriden müdahale oluyor. Şimdi serbest radikaller dediğimiz etmenler cildimizdeki antioksidanları öldürüyor. Yani yok ediyor aslında bu serbest radikaller. Antioksidanlar vücudumuzda azaldıkça ciltte tonda kararma meydana geliyor. Yani cildin aydınlığı azalıyor. Saçlarda cansızlık görülmeye başlıyor. Tırnaklarda yine aynı şekilde cansızlık görülmeye başlıyor. Şimdi bizim amacımız bunları birazcık, yani bu oluşan etkileri ekarte etmek oluyor. Bunu da cilt bazında, yani cilt üzerinde söyleyecek olursam cildi iyice arındırmamız gerekiyor. Peki cildi nasıl arındırabiliriz? Tabii ki de yıkamalarla. Sonra toniklerle olabilir ki tonikler de aslında tam olarak arındırmayı sağlıyor. Ben tezimde şunu fark etmiştim ilk başta. Hani benim hayatıma bu pre-cleanse'ler, yani yıkama öncesi yıkamalar anti-pollution kozmetiklerle beraber girdi. Yani o tezimi bitirirken girdi.
Çünkü pre-cleanse dediğimiz durum bazen hani yağlı çözücülerde çözünüp uzaklaştırılması gereken birikimler oluyor cildimizde. Bu UV filtreler olabilir veya bazı yağda çözünen kirler olabilir. Bunun için bizim önce bir yağlı yıkama kullanmamız gerekiyor. Hani ister cildiniz yağlı olsun, karma olsun, atopik olsun, tüm cilt tiplerinin önce yapması gereken aslında pre-cleanse'ler. Pre-cleanse nasıl kullanılıyor? İşte eliniz kuru olacak, cildiniz kuru olacak, yağlı bir yıkama alıyorsunuz, cildinize uyguluyorsunuz. Sonra suyla beraber süt formuna dönüştürüyor, uzaklaştırıyor. Bu bizim ilk adımımız aslında. Yani yıkamadan önceki adımımız. Sonra yıkamaya geçtiğimizde de elimizi iyice, yani yıkamada kullandığımız jel her neyse o zaman işte cilt tipine özeline bakıyoruz. Yağlı cildimiz varsa biraz daha yağı azaltmak, sebumu dengelemek adına, atopikse cildimiz daha hassasiyet adına bir yıkama jeli kullanıyoruz. Onu da bence, yani benim tekrar diyorum o tezde öğrendiğim, altını çizdiğim noktalardan biri de o oluyor. Hiçbir şekilde cildimize köpürtme yapmamalıyız yıkamalarda. Çünkü şimdi köpük oluşma olayı bir asit baz tepkimesi sonucunda oluyor. Şimdi biz onu cildimizde yaparsak bu sefer cildimizde çok aşırı bir kuruma meydana geliyor. Peki biz bunu nasıl önleyebiliriz? O zaman o köpüğü elimizde oluşturmalıyız. Yani jeli alıp suyla beraber köpük oluşturup oluşan köpüğü cildimize uygulamamız gerekiyor. Bu sayede hem cilde zarar vermemiş oluyoruz hem de cildi çok güzel kirden arındırmış oluyoruz ve ekstra kurutmadan. Çünkü cilt ne kadar kurursa kendini korumak için o kadar yağ üretiyor. Bu yüzden yıkamalarla çok güzel arındırdıktan sonra kiri uzaklaştırmış oluyoruz.
Anladım. Mutlaka toniklerin farklı çeşitleri var. Yıkamaların farklı çeşitleri var. Bunların içerisinde de etken madde var. Sen az evvel farmakopelerden de bahsettin. Ben burada çok kısa bir şekilde aslında sana şunu sormak istiyorum. Her bakan, doktor, hemşire, sosyal medya fenomeni, dişçi, işte ne bileyim botanik uzmanı ve eczacı ve aklına gelen bilimin bu konuyla kendine alakalı sayan herkesten bahsedelim. İçine koyduğun etken maddeleri okuduğu anda evet bu şu iş için diye aklında canlanır mı? Yoksa sen şunu ısrarla söyleyebilir misin? Ya ben bunu okudum, ben bunu farmakopede gördüm ve her cilt tipi için ayrı bir şey söyleyebilirim der misin? Yoksa bunu görevi paylaştığın birileri var mı senin için?
Ya bence birazcık daha bizim dönemlerde, yani ben tezi yazdığım dönemlerde belki de benden dolayı da olabilir bilmiyorum ama çok hakim değildim bazı konulara. Hani cildime ne kullanmam gerekiyor, cilt tipim nasıl veya hani o cilt tipime uygun ürünleri kime danışıp seçmeliyim? O biraz bende soru işareti kalıyordu. Ama şimdiki döneme baktığımda TikTok'ta, Instagram'da birçok uygulama hatta arayüzlerinde cilt tipinizi belirtiyor, hangi ürünü kullanmanız gerektiğini belirtiyor. Ama ben hep hani şuna da inanıyorum, biraz gözlem, biraz da tecrübe olması gerekiyor. Ben şimdiye kadar hani kozmetiğe çok ilgim, merakım da olduğu için Birçok cilt tipini gözlemleme şansım oldu veya bulunduğum eczanelerde, öğrencilik döneminde yaptığım stajlarda da öyle. Hep bulunduğum eczanelerde kozmetik üzerine eczanelerde, yani kozmetik ürünün satışının olduğu eczanelerde. Şimdi orada baktığınızda artık bir yerden sonra bende şey oluyor. Tamam, T bölgesinde yağlanma var ama diğer taraflarında kuruma var. Birazcık hani gözlem yeteneğim de olduğu için hani o bende otomatik yükleniyor.
Yani bilgi artı tecrübe.
Evet, ya tecrübe de bence hani bazen böyle analizler yapılıyor makinelerde. Evet ama hani o makinenin görmediğini ki ben halen belki birazcık geleneksel <laughs> düşündüğüm için de olabilir. Ben o makinalardan ziyade birinin gerçekten gözle bakıp evet bu bölgende yağ var ama diğerlerinde kurumalar da var. Hani buna da dikkat et demesini veya mesela konuşurken söz arasında işte ben çok baharatlı besleniyorum dediğinde ha tamam cildin hassas ama baharatlı besleniyorsan o zaman senin biraz sebumunu da dengelememiz gerekiyor dediğim durumlar oluyor. O yüzden ben birazcık hani gelen hastalarda şuna dikkat ediyorum. Önce konuşuyoruz işte kaç yaşında, nasıl besleniyor veya stres durumunu nasıl yönetiyor, çok stresli mi, yıkamalarını gerçekten yapıyor mu yoksa hani dönem dönem bazen çok yorgun olduğunda yıkamasını aksatabiliyor mu? İçeriğe gelince de mesela içeriklerde ben genelde yıkamalarda mesela PP proteini denilen bir şey var. Benim en çok beğendiğim içeriklerden biri. İçeriğini şu yüzden beğeniyorum. Cildi çok kurutmadan, sebumu dengelemek amaçlı kullanılan ürünlerden biri. Çünkü dediğim gibi çok agresif yaklaşmamak gerekiyor cilde. Hani bir şeyi ne kadar fazla kurutmaya, ne kadar fazla engellemeye çalışırsanız o şey biraz aslında anti olarak büyümeye başlıyor. Sebum da böyle. Sebumu çok kurutursanız cilt bir şey olduğunu düşünür. Çok kuruduğunu ve bir ekstrem durum olduğunu düşünür. O yüzden sebumunu arttırmaya çalışır. Ama bizim amacımız sebumu dengelemek olmalı her zaman. Ben de mesela PP proteini çok beğeniyorum.
Ben makine kısmına takıldım. Makineye güvenmemen. Şu makineye mi güveneceksin yoksa bana mı şeklindeki yaklaşımını çok beğendim.
Ben olsam bana güvenir. <laughs>
Ben olsam ben de sana güvenirim.
Teşekkür.
Aslında böyle tam böyle konunun giriş yerini yaptık ama bugünkü vaktimiz aslında azaldı. O yüzden şimdilik istersen bir elveda diyelim. Sen istersen söyle.
Şimdilik elveda. <laughs> Evet.
<laughs> Şimdilik elveda.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. O kadar anlattım. <laughs> Ben de Selin'e bıraksam olur mu?
Olmaz.
<laughs> Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve aklınıza takılan soruları sormayı ihmal etmeyin. <laughs> Bu da ihmal etmeyin de çok yaşlı gibi oldu.
Teşekkür ederiz.